Hepinize merhaba. Son videomuz arkadaşlar, Türkiye serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Türkiye serisine şu an büyümüş gözüküyor. Bunun sebebi arkadaşlar, ben de önceden video çektim fakat o video arkadaşlar silindi. Silindiği için bir şey yapamadım. O yüzden yani e, sıkıntı oldu. O yüzden bir şey yapamadım yani. Yani üçüncü gücü haline geldik. Benden sonra Rusya. Rusya'dan önce yani biz ikimizden önce de Çin var. Çin'le aramızda nüfus çok farklı var herhalde, bakıyorum. Yani beş milyon nüfus farkı var aramda. Ne ne eksikse. İran'a en son vasalım yapmıştım arkadaşlar. Tabii siz bilmiyorsunuz. En son Osmanlı'yı formlayacaktım. Bize aslında pek bir yer kalmadı mı? Kalmış. Ukrayna falan var. Şu toprak lazım. Bir de şu şu. Ya aslında Kırım alacağım. Ukrayna'ya gireceğim. Daha doğrusu. Hatta ben bir ne yapayım biliyor musunuz arkadaşlar? Ben bir, biz bir Ukrayna'ya girelim. En iyisi şu an. Biz bir Ukrayna'ya girelim arkadaşlar. En iyisi o çünkü. Yapacak bir şey de yok. En son zaten tabii siz yoktunuz. Çektim de videoyu yüklemedim arkadaşlar. Videoyu beğenmedim, o yüzden yükleyemedim. Aslında böyle yani yüklersem çok kötü olacak diye düşündüm, o yüzden yüklemedim arkadaşlar. Yani o yüzden affedin. Ama çok yani çok kötü olmuştu videolar arkadaşlar, o yüzden yüklemek istemedim. Bir de gün belirtme şeyleri var arkadaşlar. Gün belirtmeyeceğim bundan sonra ne zaman atacağıma dair. Onlar da gün belirttim. O yüzden aslında bir yandan atmak istemedim. Yani bir yandan da o yüzden atmadım. Çünkü gün belirtmek istemiyorum. Sonuçta yani söylediğim gün bazen tutmuyor. İşlerim falan çıkıyor yine. Dediğim gibi bazen çoğu zaman daha doğrusu işim çıkıyor. Mesela bir şeylerde sıkıntı yaşayabiliyorum. O yüzden mesela çoğu kişiyle bazen uğraşabiliyorum. Bazı işlerim çıkıyor. Ödevlerim falan oluyor. Onları hallediyorum. O yüzden video atamıyorum bazen. Ama şimdi artık atıyorum.
Bayağıdır bir sıkıntı yaşıyordum. Şu an mide ağrısından dolayı arkadaşlar, bir de bel ağrısından. O yüzden videoda atamadım. O da var bir yandan. O yüzden atamıyorum. Bir de bu aralar çok geç yatıyorum falan. Erken kalkıyorum. Bir şeyler yapıyorum okulda. Da şey kurslarım var falan filan derken arkadaşlar. O yüzden yani çok sıkıntı oluyordu. O yüzden video atamıyordum yani. Ya daha çok birçok sebebim var. Saysam saysam bitmez ama dedim ya. Eninde sonunda geldik buraya, çekiyoruz işte bunu. Daha da şey yapmaya gerek yok zaten. Ya bu arada arkadaşlar ben bu şeyi biliyorsunuz düzenleyeceğim dedim. Bu seri Osmanlı'ya dönüşümde zaten seriyi komple bitireceğim. Daha da uğraşmayacağım dediğim gibi. O yüzden yani beş yüz yetmiş dokuz bin yakın ordu var. Ben bütün her yeri topluyorum arkadaşlar bütün. En son İngilizleri topraklardan kovmuştum. O yüzden şu an her yerde rahatız şu an, Anadolu'da falan her yerde, o yüzden şu an rahat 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 oynayabiliyorum topraklarda. Bir de şu an sıkıntı olursa hemen halledebiliyorum. Çünkü artık herkes barış imza dediğimde al, imzalıyor. Hareketleri hemen bitirelim. Sanırsam en yani şey sıkıntı yer Ankara. Ay en güzel yer pardon yanlış. Yani şey olarak ordu toplama açısından, çünkü her yer daha yakın arkadaşlar. O yüzden derim. Arkadaşlar beş yüz yakın ordu var. Aslında bunun yani çoğunluğu şeyler. Ortaları birleştiriyoruz.
Burada hafiften ordumuz olması lazım. Başka bir yerde ordumuz var mı? Oradaki yer bizim değil. Yavaştan toplanıyoruz. Evet. Şu ordumuzu da şuraya getirelim. Ordumuz hemen gelsin arkadaşlar. seksen üç bin yakında burada var. Arkadaşlar hemen şuradan sana vereceğim, araçları vereceğim, tam vereceğim. Şöyle gitsin. Hemen ben bir sınıra düşeyim arkadaşlar dağdan. Her yere, her yere yüz bin üstüne askeri koydum. Mısır, Mısır, Mısır. Aslında Ukrayna'dan iki kişi gireceğiz. O yüzden bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. O yüzden Mısır'a şöyle bir hafiften böyle bir asker göndermesi yapayım. Bu arada hala orada basabilirim. Ben yine orada basayım arkadaşlar biraz daha. Bu sefer Mısır'a koyacağım bu orduları. Tamamdır. Biz de Eskişehir civarında hemen topluyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an on dakika boyunca full şuna hazırlandım ya. İş bitti, sonunda işlemimiz de bitti. Şuraya elli ya da kırk dokuz bin. Orayı da ordularımız yerleştir. elli bin elli bin. Üçte bir tane ana savaş açacağım. Bu yüzden sıkıntı olabilir. Cephe'de aynı anda savaş açacağım dedim. Bu yüzden sıkıntı olabilir dedim. O yüzden şimdi sıkıntılar yaşamaya başlayabilir. Ne olacağını bilmiyorum şu andan itibaren. Şu an bir toprak kaybettiğimizi söylenemez. Şu anlık bu kadar ilerleyelim. Aynen. Şu an bir düzlemesini yapalım şu toprakları da. Hala devam edeceğim. Yanlar aslında ülkeler üstüne saldırabilir. <coughs> Yunanlar çıkartmayacak gibi duruyor da. Orayı bir hallederiz. Orayı bir hallederiz. Evet. Şimdi yine gerekli olan kısımlar. Ya Rusya senin ben yapacağım. Sen niye her yere uzadın ya? Of. Allah uğraşıyorum ya. Çocuk gibi. Allah şu kısma kadar alacağım. Şuraya kadar gireyim. Yani alabileceğim. O bölüme kadar lazım. Onları bana alayım. Şöyle ilerleyelim. Devamını edelim arkadaşlar.
Şöyle de devam edelim. Aynen. Sen mi kal da sen mi kal? Kosova'ya da bir saldıralım. Bunu kendime de. Şu an orada çatışsalar da bir şey olacağını sanmıyorum. Ah, çıkarmaları unuttum. Çıkarmayı da ise hallederiz. Yunanlar nereden çıkarma atıyor ve nereye çıkarma atıyorlar? Çıkarma mı atmaya çalışıyorlar? İlerlemeye mi çalışıyorlar? Hiçbir şey anlamadım ki. Ne yapmaya çalıştığı konusunda. Allah Allah yolu gerekirse Rusya'da ittifaktan atarım. Onunla da savaşırım. Tamam. Yaptım mı yaparım. Az. Geç çıkartmış. Onu unuttum ben. Tamam. Dur. Dur şöyle bir asker almaya başlayayım tekrar. Bizim ordu nereye gitti ya? Az önce her her oldu bildiğin. Hayvan gibi insanlar. Bu ne oğlum? Bunlar nasıl işte? beş yüz on bin ekonomisi adam. Tutmuş dokuz bin var. Ben şurada bir Yunanları bitireyim.
Oo. Orada bir aksilik yaşadık. Yemin ederim ya. İki dakika yalnız bırakamam da yolda hemen saldırıya geçiyorlar ya. <sighs> Yanlarında toprağı var mı? Allah buraya kadar girmem gerekiyor mu? Bakıyorum hemen. Hiç gerekmiyor, uğraşasım da yok gerçekten. Şu an bir düzenli orada yapıyorum. Evet hadi hadi. Tamamdır, burada da tekrardan hattımızı oluşturduk. Ama hiçbir şey yapamam. Sen sadece şuraya bir git. Şu an bununla uğraşırsam zaman kaybederim. O yüzden hemen bunlarla bir anlaşma yapmam lazım. Anlaşma zaman.
Herkes Yunan'ın bütün topraklarına girerim de. Oy. İşte hallettik gibi. Portekiz bana savaş açmış. Fas bana savaş açmış. Bir de fazla da buradan alkışlıyorum ama. Yüreğinize değmez arkadaşlar. E şu an yani birden fazla devlet uğraşıyorum. Şu an sizinle hiç uğraşacak havamda değilim. Vallahi de billahi yine. Şu an hiç uğraşacak havamda değilim bu devletlerle. beş yüz bin yakın ordu vardı. Çoğu gitti yani. Bakıyorum şu an kaç ordu kaldı. Bir bakmak istiyorum. iki yüz seksen bin sadece ordu kaldı arkadaşlar. iki yüz seksen binden yani iki yüz seksen bin ordu kaldı da o iki yüz seksen bin ordunun nerede olduğu belli de değil o ordu. Bir de hepiniz körüklerin oraya gitmeyin. Ben de şuraya git. Sonra burada orada eksikliği var. Ağaçtan bir şu anlık bir barış imzalayalım. Ben arkadaki toprakları almaya çalışıyorum zaten şu anlık. Ukrayna biraz güçlü çıktı şu an. Yani düşündüğümden daha çok toprak aldım. Barış kabul etmedi. Savaş topuyla girdim. Bir tur daha geri çekiliriz onlarla. Yani düşüncem o yana. En fazla bir tur daha geri çekiliriz. Vallahi Kiev'in yakınlarına kadar da geldik. Bakalım ne olacak bilmiyorum şu an. Şuraya da şöyle bir asker göndereyim. Hemen şu başladığım sırrı bir halledelim. Burası zaten oturmaya gelmiyoruz.
Şu an Mısır'da zaten asker eksikliğim de var. <sighs> Anlıyoruz bakalım. Bir sürü devlete savaşıyoruz anasını satayım. yirmi iki dakika olmuş video. Ben anladım ki Sivastopol civarında niye asker yok bunun. Benim için sıkıntı, benim için sıkıntı yok, hatta benim için daha iyi oralar. Şu an ben Osmanlı'yı formamak için oradan aldığım topraklar. Bakıyorum bir dakika, bir dakika. Şu üç toprak lazım. Okey, okey. Buraya sakın yerimdeyim, Rusya seni döverim. Rusya ne nice? Ukrayna savaşı değil ki Rusya. Rusya Ukrayna savaşta bile değil. Şu Sivastopol civarında ben bir alayım. Tamam. Rusya bir girsin. Allah yoksa böyle bir olmayacak gibi duruyor çünkü. Yavaştan bir direnişe karşı karşıyayım. Ve engel de olamıyorum. Sıkıntı orada. Bak mesela oraya asker çıkartayım. Şimdi ben bir şuraya bir alayım. Rusya'da hatta şöyle bir tam savaşa gel. Şu an savaş nasıl ilerliyor? sekiz aydır savaş sürüyor. Vay anasını be.